It's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control.
Herkese yeni bir futbol videosundan selamlar. Konami'den şaşırtan bir hediye geldi. Konami'den yılbaşı hediyesi geldi bizlere. Epic oyuncu hediyesi geldi bedava herkese. 3 Ocak tarihine kadar girip almanız gerekiyor ama yani kısa süreli bir hediye. Şöyle hemen biz hediyemizi alalım. İçinde 11 tane farklı epic oyuncu var. Ve garanti bir epic oyuncu alacağız içinden. Hani içindeki isimlere bakacağız şimdi. İçindeki isimlerin hepsi öyle istenecek isimler değil. Mesela hani bak Gascoigne, Van der Vaart, Deco ve Keane. Yani bunları ben kesinlikle istemem. Onlar dışındakiler olabilir ama Nesta'yı inanılmaz isterim. Guti'yi isterim. Dida'yı çok isterim. Robson'ı isterim. Bu Morientes süper yedek mi? Morientes'te süper yedek vardı. Morientes süper yedek. Andy Cole'e bakayım, o da süper yedekti. Geçen sene PES'te. Aa, Andy Cole'de yok süper yedek. Dwight Yorke olabilir. Andy Cole ve Dwight Yorke. Dwight Yorke. Katil psikopat ikili. Haydi bakalım, Bismillah diyelim. Nesta için gönder gelsin diyelim. Haydi Nesta. Ne olur Nesta. Nesta Dida. Nesta Dida. Nesta Dida. Nesta Dida. Nesta Dida. Nesta Dida. İngiltere Ligi. 5 yıldız. Lan İngiltere'de kim var ya? 7 numara Brian Robson geldi. En azından kötü bir ikon gelmedi. Güzel bir ikonu çıkarttık. İkon diyorum. Güzel bir epic çıkarttık en azından. Brian Robson geldi. Hoş geldi takımımıza. Tabi Nesta gelse, bir Dida gelse çok daha güzel olacaktı ama olsun, Robson da çok iyidir. Ben bu Foden'ı beğenmiyordum zaten, Foden eşeğini. Şöyle liste eylemleri sırala diyelim. Alınma sırası Robson. Robson'a bir antrenör basalım. 10 binlikleri şunları şöyle versek. Fullenmiyor mu bu? Evet, elimizdeki tüm antrenörleri harcadığımızda bile fullleyemedik Robson'ı. 37 şeye geldi. 37 seviye oldu 44'te. Hızlı kontra atak değerini şöyle bir 99 yapalım. 99'a çıkaralım. Şuraya şöyle bastığımızda şu anlık 94 oldu. Olsun, dayanıklılığı 90. Şöyle bir takımımıza koyalım, bir de deneme maçına çıkalım onunla. Takımın oyun planı diyelim. Böyle Robson nerede, alalım onu şöyle. De Bruyne'in yerine. De Bruyne hızlı kontrata düşük çünkü. Brian Robson 97 oldu şu an takımımızda. Çok güzel bir ikon oyuncu. Sevdiğim, beğendiğim ikonlardan biri. Epiklerden biri. İlk defa epik futbolcu çıkarttık. Arkadaş maçına girdim lan yanlışlıkla. İlk defa epik futbolcu çıkarmış olduk e-futbol oyununda. Bu da hediye oldu. Sağ olsun Konami.
Rakip arayalım. Haydi bakalım Brian Robson'ı deneyelim. Rakip geldi. 3 çubuk internete sahip. Fenerbahçe GG katliam gelmiş. Sıralamada 68.430. Merih aşağı bakıyor. Çağlar'ı alalım. Çağlar'ı da ne zaman alsak pişman ediyor ama aldık gene. Kadrosu bu şekilde. Lewandowski'si var. Biz de Lewandowski'yi GP ile alacağız. Onun için para biriktiriyoruz. GP biriktiriyoruz. Tamam, bu şekilde girelim maça. Böyle de karışır mı ki? Fenerbahçe'nin şortu da beyaz. Fenerbahçe'ye Arjantin verelim. Biz Inter giyelim. En iyisi. Lampard. Şöyle güzel pas Mbappe'ye. Mbappe alır mı? Mbappe'sin ya. Aferin lan. Mbappe Saiz. Orada bir çalım hareketiyle sıyrılıp şutu atmayı denedim ama sıyrılamadık o çalım hareketiyle. Saiz. Nuno Mendes. Kostic. Filip Kostic. Robson geliyor, alır mı? Alamadı. Hakan. Lampard. Robson. Tekrar Lampard. Tekrar Robson. Robson. Aradan oynadı Dumfries. Robson'ın pasları çok iyi ya. Robson'da hani bir De Bruyne vizyonu var. Çağlar. Oha Çağlar. Oha ya. Ulan pas atmayı hiç mi bilmiyorsun ya? Çağlar valla hani full seviye değil diye mi böyle bilmiyorum ama ne zaman oynatsak hiç güzel performans sergilemiyor. Messi. Lionel. Messi! Messi! Zımbaladı Messi. Leo Messi. Ya bu beleş verilen Messi de paket Messi'den daha mı iyi diye video çektik. Linç yemişiz anasını satayım. Tamam tabii ki hani paket Messi daha iyi olacak da. Hani diyorum ki benim oyun tarzıma mesela bu Messi daha yatkın gibi, hani koşuları falan olsun. Yoksa hani özelliklere falan baktığınız zaman 26 yaşında daha hızlı, daha genç bir Messi tabii ki daha iyi özellik bakımından. Ama hani oyun içinde sizin işinize yarar. Mesela birisi vardır hani Saint-Maximin vardır mesela. Atıyorum 88'lik kartıdır. Ama adam onu fena oynatır. 90 gibi oynatır yani. Adam ama mesela o adama Neymar'ı versen mesela Neymar'ı oynatamaz. Anlatabiliyor muyum hani? Ben o anlamda öyle dedim. Linç yedik. Kostic geliyor. Ortaları iyidir ama düşerken orta yaptı. İyi bir orta olmadı. Messi. Robson. İyi pas. Vlahovic. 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 Tamam. Vlahovic'e pas da kötüydü.
Hakim Ziyech. Ziyech topu sürdü. Leva'ya oynadı. Leva, Salah. Fırsatçı golcü Salah'ı çıkartmış bu arada. Salah, Çağlar. Lampard. Messi. Messi. Lionel Messi aradan oynayacaktı. Saliba. Robson niye düştün lan? Boş boş kendini yere attı ya. De Bruyne. Salah. Salah döndü. Lampard. Yani Salah ne yaptı rakip ben anlamadım. Robson. Robson orada bir faul falan yok mu ya? Hakan gönderdi ileri Konate. De Bruyne'nin önünde kaldı. De Bruyne. De Bruyne Konate. Robson. Tokuşuk atan pas denedik ama. Hakan aldı. Arnold. Robson. Şöyle Mbappe. Mbappe. Şöyle gör aşağı. Frank. Lampard. Gaza geldim gaza. Gaza geldik. Bir şut çekelim dedik. Dağa taşa vurdu Lampard. Vlahovic. Robson. Robson gördü Mbappe'yi, müthiş. Mbappe. Mbappe üstten dışarı. Robson müthiş bir pas attı. Mbappe golü yapacaktı az kalsın. Üstten az farkla dışarıda. Kylian Mbappe gole yaklaştı. David De Gea. Şimdi Saiz. Romain Saiz. Nuno Mendes. İlk yarıda rakibe şut şansı vermedik. Robson. Messi. Robson. Robson. Robson ne yapsın, vursun. Dışarı vursun. Bir şey olmaz. Robson. Brian Robson. Oyun dursun da bir Robson'ı ofansif orta sahaya alalım. Bakalım orada neler yapacak. Oyun tarzı geçen sene 10 numaraydı. Şu an boşluk kollayan oyuncumu bilmiyorum ama. Casemiro yani 40 takla attı Mert Hakan gibi.
Dakika 55. Pozisyon değişik açılardan görüntüde.
Theo mal mal izledi topu. Salah. Salah De Gea. Salah gene De Gea. Salah Robson. De Gea üst üste iki tane kurtarış. Vlahovic. Göğsüyle bıraktı Mbappe'ye. Mbappe kurtardı Saliba'dan. Mbappe Nuno Mendes. Mbappe Nuno Mendes. Mbappe Nuno Mendes. Mbappe içeri çevirdi Vlahovic. Dušan Vlahovic'in golü. Mbappe taşıdı getirdi. Vlahovic boş kaleye onu da attı yani.
Dušan Vlahovic farkı 2'ye çıkarıyor 66. dakika. Vlahovic'in golü ama golün aslan payı, golün %70'i, %90'ı Mbappe'ye yazar hocam. Ben Enzo'yu alayım. Foden'ı alayım. Morata'yı alayım. Bir de Son'u alayım. Aşağı bakan neden var mı bunların arasında? Yok. Çok güzel. Robson en yukarı bakıyor. Rakipten çok garip grup oyuncu değişiklikleri. Son, Morata, Foden, Robson geldi. Brian Robson. Robson vuracak, vurdurmadı. Vurdurmuyorlar ki ya Robson'a. Çocuğa bir şut çektirmediler ya. Lan nesi faul hoca ya? Nesi faul nesi? Allah Allah. Faul verdiği şeye bak. Romain Saiss. Saiss. Sol kanada Ronaldo düşüncesi. Ya Ronaldo yetişemedi. Bu taş Ronaldo'ya gider. Gitmedi. Foden. Robson. Şöyle gördü Enzo'yu. Enzo. Aradan bıraktı Son. Bıraktı Morata. Bıraktı Brian Robson De Gea. Robson. Golüne yaklaştı Robson. Ama De Gea'yı geçemedi ya. Lan bir gol atsaydı be. Maçın adamı herhalde oyundan çıkardığımız bir oyuncu. Mbappe seçilmiştir bence. Bir gol bir asist mi yaptı? 7 şut, 4 isabet. Vlahovic seçilmiş Mbappe ile birlikte. Robson gene 5.5 ama ben harbiden çok beğendim Robson'ı. Pasları falan inanılmaz güzel. Lionel Messi'nin şu golünü de tekrar izleyelim. 2023 yılının ilk videosu, 2023 yılının ilk golü tam 90'a. 2023 yılında inşallah sizin de hayalleriniz böyle tam 90'a girer. Böyle güzel bir yıl olur. Bu gol kadar güzel bir yılınız olsun. Hep beraber inşallah sağlıklı, mutlu, güzel bir sene geçiririz 2023'te. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle hemen dereceyi de göstereyim ben size kaç derece almışız. Ona da bakalım. 28 puan artmış derecemiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you